Renderforest.com.
Yeni bir videodan, yeni bir incelemeden herkese selamlar. Bu videomuzda Everest'in KB-517U modelinin standart Q klavyesini inceliyoruz. Laf fazla uzatmadan hemen videomuza, incelememize başlayalım. İlk önce kutunun dış görünüşünden başlayalım. Görmüş olduğunuz üzere burada klavyemizin modeli bulunuyor. Bu modelden görmüş olduğunuz klavyeye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi kablo boyundan vesaire bahsediyor. Kablo uzunluğundan. Ve kutuda başka bir de şanlı Türk bayrağımız bulunmakta. Kutunun arka kısmına baktığımız zaman da burada gene görmüş olduğunuz gibi özellikleri bulunmakta. Bunları zaten klavyeyi açtığımızda göstereceğim. Gene burada da birkaç tane özelliği bulunmaktadır arkadaşlar. Hemen klavyemizi açalım. Şöyle. Direkt kutudan böyle çıkıyor arkadaşlar. Burada bir adet garanti belgesi bulunmakta. Üzerinde gene modeli vesaire bulunmakta arkadaşlar. Garanti belgesi de bu kadar. Başka var mı? Böyle, bu kadar bir şey arkadaşlar. Bir de direkt klavyemiz böyle gelmekte. Kutuda başka bir şey yok arkadaşlar. Şunu koyalım. Poşetinden çıkartalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere klavyemiz böyle. Şöyle yakından bir gösterelim. Bunun şimdi özelliklerine bakacağız. Arka kısmının özelliklerinde şey yazıyordu. Su haznesi vesaire varmış. Hani su kaçtığı zaman bir tasarım sayesinde deliklerden akıtabiliyormuş sanırım. Sanırım bu deliklerden su tahliyesi yapabiliyor arkadaşlar. Burada da bir tane daha var. Gördüğünüz üzere şöyle. Büyük ihtimal bu deliklerden tahliye ediyor suyu. Eğer bilgeniniz varsa yazabilirler. Burada da bir yer var da buradan anlatabilir galiba. Her neyse. Kablosunun uzunluğundan bahsedelim. Açalım şunu bir.
Arkadaşlar kablosunun uzunluğu yaklaşık 135 santim. Özellikle masaüstü bilgisayarlarda işe yarıyor. Kısa olduğu zaman kullanılmıyor çünkü. Kablo uzunluğu 135 santim. Türkçe Q klavye gördüğünüz üzere. Gene bağlantı türü USB şu şekilde. Başka desteklediği şeyler ise arkadaşlar klavyenin Windows ve MacBook'u destekliyor. Windows ve MacBook üzerinde kullanabilirsiniz klavyeyi. Başka bir özelliği var mı diye bakıyorum. Bir de sessiz tuş özelliği bulunabilir diyor özellikleri arasında. Hemen ona bir bakalım. Hani sessiz denilen, hani o kadar tabii ki sessiz değil de ultra bir sessizlik yok. Gene böyle bir ses çıkartıyor her klavyede olduğu gibi. Olduğu kadar artık zaten fiyat performans bir ürün olmadığından dolayı fazla bir şey de beklemek olmaz açıkçası bu üründen. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Özelliği var mı diye bakıyorum. Ama yok. Zaten anlatacak başka da bir şey yok arkadaşlar. Gene böyle detaylı bir göstereyim klavyemizi. Gördüğünüz gibi kenarları da böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Burada iki adet ayağı bulunmakta. Klavyemizin dik bir pozisyonda tutabiliyor bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Şu altta iki tane, bir dakika arkadaşlar. Şu alt tarafta sünger değil de böyle plastik tarzı bir şey var. Bu da kaymaması için konulmuş bir özelliği diye düşünüyorum. Burada şeyli, vidalı bir yeri var. Burada ne var? Hiçbir fikrim yok. Gene burada da modeli vesaire bulunuyor arkadaşlar barkodunda. Arka tarafı böyle. Ön kısmı da zaten bu şekilde gördüğünüz üzere. Anlatacak zaten başka bir şey de yok. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenerek ve kanalıma abone değilseniz de aşağıdan kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.